Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Beşiktaş'ın gündemi de genel olarak transfer. Onu özellikle söyleyebiliriz. Tabii ki sezon açılışıyla ilgili planlamalar yapıldı. bir Temmuz'da sezon açılacak. dokuz Temmuz yirmi bir Temmuz arasında Beşiktaş'ın yurt dışı kampı başlayacak. Almanya kampı olma ihtimali çok yüksek. Bunun dışında dönecek ve artık ikinci öneleme turu için Konferans Ligi'nde e, mücadeleye başlayacak. Beşiktaş'ın genel planı bu. İşte bu planı uygulayabilmek için de ya da bu plan öncesinde çalışmaların yoğun bir şekilde yürütüldüğünü söyleyebiliriz. Yani ne demek istiyorum? İşte o kamp dönemine yetişecek transferlerle ilgili çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Ve Beşiktaş, şöyle söyleyelim, bayramda üç oyuncuya imza attırmak istiyor. Bayram süresince bu süreci takip edeceğiz. Onu özellikle söyleyelim. Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Sona gelinen üç oyuncu var ama genel transferde Emre Kocadağ'ın da söylediği gibi dört beş oyuncu transferi yapılacak. Gidenler olmazsa onu söyleyelim. Beğenilerinizi ve abone olarak verdiğiniz katkıyı devam etmenizi sizlerden rica ederek başlamak istiyorum transfere. Tabii önce en çok merak ettiğiniz konulardan bir tanesi Gedson Fernandes ne olacak? Gedson Fernandes'e otuz milyon euro gelmezse Gedson Fernandes Beşiktaş'ta kalacak. Çünkü yirmi milyon euro açıkçası Beşiktaş'ı pek de tatmin etmiyor. Tabii bunun belli bir sebebi var. Biliyorsunuz işte yirmi milyon euro olursa yüzde ellisi biliyorsunuz Benfica'ya gidecek. Dolayısıyla yani e, orada kazanımın çok yüksek olmayacağını söyleyebiliriz. Muleka ile ilgili gelişmeler var. Onlardan bahsedeyim. El Rayyan kulübü üç buçuk milyon euro verdi. Beşiktaş dört buçuk milyon euro istiyor. Peki aklınıza şu takılabilir. E, peki onu gönderirsek Cenk'in de sakatlığı var. E ne olacak o zaman? Sadece Aboubakar'a mı kalacağız? Hayır. Oraya bir tane transfer gerçekleşecek. Muleka gitse de kalsa da bu transferin gerçekleşeceğini net bir şekilde sizlere iletebilirim. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Tabii ki diğer oyuncularla ilgili beklentiler var. Onu da söyleyelim ama biz transfere <coughs> bir göz atalım. Ee, en önemli olay o. Bugün Çok enteresan bir gelişme oldu. Emre Kocadağ'ın e, İspanya, İngiltere, Almanya'da oynayan, kulübüyle sözleşmesi devam eden bir on numarayı bitirmek üzereyiz. Onunla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Kulüp tarafını çözmeye çalışıyoruz gibi bir cümle yansıdı. Tabii ne kadar doğru bilmiyoruz ama e, aldığımız istihbarata göre e, böyle bir e, sözü söylemediği iddia ediliyor. Ben tabii hep iddia ediliyor diyeceğim. E, ama şunu söyleyebiliriz. O on numara James Rodriguez diye büyük bir kıyamet koptu. E, oysa James Rodriguez'e bu tanım uymuyor. Evet, üç ligde değil hatta dört ligde oynadı ama e, oyuncunun kulübüyle denilen bir bağlantısı yok. Olympiakos'la çoktan ayrıldı ve e, Boca Juniors'le e, anlaşmak üzere olduğu bilgisi de var. Yani kulüpsüz aslında. O, o nedenle bu e, söylenen tanıma uymuyor. Ama biz bu tanımın dışında e, kendi bilgimiz doğrultusunda sizlere bilgi aktarımına devam edeceğiz. Aldığımız istihbarat doğrultusunda. Şimdi şöyle başlayalım. Orta sahada hala Kondogbia ön libero olarak birinci sırada yer alıyor. Kondogbia hepinizin bildiği gibi Lyon ve Marsilya'nın da talip olduğu bir oyuncu. Kolay bir transfer değil ama bitme ihtimali olan orta saha oyuncularından bir tanesi. Onu özellikle söyleyeceğim. Diğerlerini de anlatacağım. Onların arasında E, Kuz, e, Kuzyaev var. Kuzyaev'i e, hemen e, zaten biliyorsunuz. E, Daler Kuzyaev Zenit'te e, sözleşmesi sona ermiş bir oyuncu. Şenol Güneş'in onay verdiği merkez orta saha. Beşiktaş altı ve sekiz numarayı on numaranın önünde tutuyor. Ama on numara transferini de yapmak için bir çabası olduğu gerçeğini söyleyelim. Çünkü alacağı bir oyuncu var ki o aynı zamanda on numarada oynayabiliyor. Onun için de yani on numaradan önce hani sol kenar ve on numara oynayabilecek bir oyuncusu var. Onu özellikle söyleyelim. Daler Kuzyaev Zenit'te az önce söylediğim gibi otuz yaşında ve artık Zenit'le bağlarını kopartmış vaziyette. Arada bir küçük problem kaldı. E, imza atacak isimlerden birinin o olduğunu söyleyebiliriz. E, Kondogbia ilişkileri devam ediyor ama Kuzyaev konusunda artık sona gelindiğini söyleyebiliriz. Ancak transferde imzayı görmeden de tabii çok net bir şeyler söylemek mümkün değil. E, bununla ilgili birkaç tane daha e, isim gündeme geldi. Bunların arasında bir ön libero olarak eğer olmazsa E, Nemanja Gudeli'den bahsedelim. E, o da ön libero. iki bin yirmi üçte sözleşmesi sona erdi Sevillalı oyuncunun. E, ilk görüşmelerden olumlu sonuç alınamadı. Zaten Beşiktaş'ın e, asıl hedefinin Kondogbia olduğunu söylersek bu noktada ilk görüşmelerden olumlu sonuç alınmasa da e, ana temanın Kondogbia üzerine kurulduğunu söyleyelim. Bu arada bir ön libero daha var ki onunla ilgili de şu ana kadar e, net bir dönüş yok. Aleksiz Beka Beka, yani bu üç ön libero'dan bir tanesi imza atacak Beşiktaş'a. Görünen o.
E, ama e, şartlar hangisini getirebilirse e, onun öne çıkacağını söyleyebiliriz. Peki Şenol Güneş kimi istiyor? Şenol Güneş net olarak Kondogbia'yı istiyor. Beşiktaş bence fedakarlık yapacak, öne onu yazacak. Alexis Beka Beka biraz daha arkada kalacaktır diye düşünüyorum. Gudelji'nin de e, acaba bu olumlu yanıt vermeme durumu değişir mi? Çünkü Gudelji'de avantaj şu, Gudelji'nin bonservisi elinde. Onu da söyleyelim. E, bu şartlar altında orta sahada e, Kuzyaev'in ve Kondogbia'nın imza atması halinde Beşiktaş'ın zaten orası tamamlanmış oluyor. Biz üç imzadan e, bahsediyoruz tabii ki. E, bayramda atılacak üç imza. Şimdi onlardan belki de bu sayı dörde beşe de çıkabilir. Beşiktaş bir anda bayramda bitirip bir Temmuz'da kampa tüm oyuncuları çağıracak noktaya gelebilir. Hemen diğer iki oyuncudan e, bahsedelim. E, onlardan stoperlerle ilgili gelişmeleri en sona bırakayım. Ama iki oyuncu daha var. Bunlardan biri santrafor bölgesinde Halil Dervişoğlu. Halil Dervişoğlu Şenol Güneş'in milli takıma aldığı bir oyuncu. Baba Muzaffer Dervişoğlu artık Türkiye ile ilgili açıklamaları da yaptı. Beşiktaş'ta Beşiktaş'ın pazarlık konusunda bir e, Brentford'la yürüttüğü bir süreç var. Biliyorsunuz Burnley'e gitmişti. Şenol Hoca ondan verim alırım diyor. Ne pazarlığı yapıyor? Bir yıl daha sözleşmesi var. Gelin bu oyuncuyu bize verin. Biz bu oyuncuyu biraz parlatalım, satalım, yüzde elli yüzde elli ortak olalım teklifi var. Eğer bu teklif kabul edilmezse bir buçuk milyon euro civarında bir bonservisle de alınması söz konusu. Ben e, bayramda Halil Dervişoğlu imzasının gerçekleşeceğini e, düşünüyorum. Onu da özellikle söyleyelim. Gelelim bir önemli transfere daha. E, stoper transferini sona bıraktım. Ee, çok enteresan e, bir olay gelişti. Onu <laughs> özellikle söyleyelim. Ee, Beşiktaş'ın baştan beri istediği, baştan beri e, gündeminde olan oyuncuya Fenerbahçe ve Galatasaray da talip oldu. Kim bu oyuncu? Sol kenarda oynayan Aboubakar'ın Şenol Güneş'e önerdiği Karl Toko Ekambi'den bahsediyorum. Ekambi e, Aboubakar önermişti. Biliyorsunuz e, Rennes'de kiralık oynadı. Aslen Lyon'un oyuncusu. Kamerunlu, milli takımdan arkadaşı e, Aboubakar'ın. Sol kanat oynuyor. Gerçekten önemli bir oyuncu. Bu haberler e, acaba gerçekten talip oldu mu yoksa talip olduğu söylenerek menajerler tarafından piyasası mı arttırılıyor bilemiyoruz. Ancak orada ben onun da imza noktasında olduğunu düşünüyorum. Orada bir tane sıkıntı var. Asıl sıkıntı o. Onu özellikle e, söylememiz lazım. E, Suudi Arabistan ya da söyleyebiliriz. Arap coğrafyası devreye girdi. El Sahab, e, El Sabab takımı da devreye girdi. Biliyorsunuz onların parası çok. E, otuz dört yaşındaki oyuncunun bir yıllık sözleşmesi olduğu gerçeğini de söyleyelim. beş milyon euro gibi bir rakamı istiyor e, Lyon. Ama Beşiktaş'ta Aboubakar aracılığıyla bu transferi bitirme çabasında. Yani Beşiktaş bayramda üç transferi bitirecektir diye düşünüyoruz. Şimdi gelelim stoper transferine, niye sona bıraktım? Çünkü stoper transferinde Beşiktaş dört koldan Saiss'in kalması için ikna turları yapıyor. Bir yandan Ceyhun Kazancı, bir yandan Şenol Güneş. Onun kalması halinde işte takım için önemli bir oyuncu olduğunu söylüyorlar ama o da Marsilya gibi, Lens gibi takımların da gündemine girdi. İngiltere'de Premier Lig takımlarının da gündeminde. Onun için de <clears throat> onunla ilgili bir sıkıntı var. O manada Beşiktaş şimdi hani biz e, Saiss'i mi bekleyeceğiz e, diyor. Saiss'i ikna etmeye çalışacağız ama giderse kim gelebilir yerine diye birkaç tane isim ortaya çıktı. E, şunu söyleyelim, e, D'Ambrosio e, Inter'in oyuncusu. Onun sözleşmesi bitti. Bonservisi elinde ve sağ stoper yirmi dört maç iki asistle oynadı. Bir. Amartey konusundan her an cevap gelebilir. Ben Amartey'nin çok önde olduğunu, imza atmak üzere olduğunu söyleyebilirim. Neden söylüyorum? Çünkü Amartey'nin kafasını karıştıran bir Alman ligi çıktı. Yoksa Amartey şu ana kadar imzayı atmıştı. Bayramda imza atacak oyunculardan biri Ganalı Amartey e, olacaktır diye düşünüyorum. Onun da bonservisi elinde. Bakın D'Ambrosio'nun da e, bonservisi elinde. İki tane oyuncu. Burada Beşiktaş e, biraz farklı bir isme yönelmişti. Onu da söyleyelim. E, Adrielson'dan bahsedelim, Botafogolu. Avrupa görmemiş ama Esporto yayınına göre Beşiktaş kendisine transfer teklifini yaptı. Ama şu an için teklif kabul görmedi. Çünkü iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi var. Sağ ayaklı bir stoper. Dikkat ederseniz sağ ayaklı stoperi, stoperleri öne çıkartıyorum. Bir de Lyanco'dan bahsedelim. Brezilyalı o da Southampton'da küme düştü Southampton. Onun üzerine oyuncu ayrılmaya e, sıcak bakıyor. iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi olmasına rağmen Lyanco ile ilgili de teknik ekibin beğenisini ortaya koyduğunu söyleyelim. Dolayısıyla Beşiktaş'ta Amartey hala bir numarada, e, onun önde olduğunu söyleyebiliriz. Ama bunun yanında D'Ambrosio, e, Lyanco gibi isimlerin de e, yine e, transfer piyasasında Beşiktaş'la adlarının anıldığını söyleyebiliriz. Yani bayramda Beşiktaşlara bir müjde gelecek. Hatta bir değil iki, iki değil üç müjdeyi ben bekliyorum. Ben de buradan sizlere vermeye çalışacağım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.